Allah'ı hep hatırında tut, Cenab-ı Hak senin yanında olur. Yani güvencen Allah Azze ve Celle olsun. Babam çok güçlü dersen, Cenab-ı Hak babanın o kadar güçlü olmadığını sana öğretecek süreçlere seni sokar. Ailemiz çok güçlü dersen, Cenab-ı Hak ailenin o kadar güçlü olmadığını sana öğretecek süreçlere seni sokar. Malımız çok, bize bir şey olmaz dersen, Cenab-ı Hak malınızın da sana yarar sağlamayacağını göstereceği süreçlere seni sokar. Bu dünyada Allah'tan gayrı neye çok güvenir isek, Cenab-ı Hak onların güvenilmez olduğunu bize, bize göstereceği süreçlere sokar. Çünkü Allah Azze ve Celle kuluna kendisini takdim etmek istiyor. Bana güvenmelisin. Ben varım ya. İhfazillah, ancak Allah'a güven. Bir babanın evladına, bir annenin çocuğuna hayat yolculuğunda öğreteceği en önemli şey: evladım, Rabbine güven. Allah iyilerle beraberdir.